Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bundan önceki videolarımızda, son iki videomuzda e, insanın zıtlar itibarıyla ve numuneler itibarıyla Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sına aynedarlık ettiğini söz etmiştik ve bunların hayat, e, hayatımıza nasıl yansıtacağımızı da konuşmuştuk. Şimdi inşallah insanın bütün Esma-i İlahiye'ye üçüncü veç aynedarlık cihetini ele alıp değerlendireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü veç aynedarlık ise insan üstünde nakışları görünen Esma-i İlahiye'ye aynedarlık eder. İnsan üstünde nakışları görünen Esma-i İlahiye'ye aynedarlık eder. Bu üçüncü veç aynedarlığı nakışlar itibarıyla aynedarlık diye bunu kavramsallaştırabiliriz. İnsanın, gerçekten insan kendi üstünde Esma-i İlahiye'nin nakışlarını gösterir bir vaziyeti var. Bu yönüyle insan bir ayne e, vazifesini görüyor. Şimdi Hazreti Üstad bunun izahını yapacak. otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfının başında bir nebze izah edilen insanın mahiyeti camiasında nakışları zahir olan yetmişten ziyade esma vardır. otuz ikinci söz üç mevkıftan ibaret. Ee, özellikle ilk iki mevkıfta e, zerreden şemse, daha sonra şemsten zerreye kadar e, kainatın mühim erkanlarından hareket ederek vücubu vücudu, vahdet-i ilahiye ispat eden bir metot vardı. Üçüncü mevkıfının başında da Hazreti Üstad e, kainattaki bütün hakikatlerin, etrafımızda gördüğümüz her şeyin e, hakikatinin dayandığı ilahi bir isim vardır. E, hatta muhakkikini evliyanın e, bütün eşyanın hakikatinin Esma-i İlahiye olduğunu beyanı vardı. Orada da Hazreti Üstad insanın hemen ilk bakışta görünür yüzünde Cenab-ı Hakk'ın yetmişten fazla e, ismini çok rahat hemen aynadarlık yaptığını, hemen okunabildiğini, okutabildiğini Hazreti Üstad orada nazara veriyor. Ve orada özellikle bir e, çiçek heykeliyle bir insan sureti üzerinden bir misal ile bunu hakikate bağlayarak izah ediyor. Şimdi burada da Hazreti Üstad diyor ki insanın mahiyeti camiasında biz insan nedir? İnsanı insan yapan şey nedir? Mahiye o nedir? Sorusuna verdiğimiz cevap insanın mahiyetidir. Yani mahiyet bir şeyi bir şey yapan Şeydir. Biz bir şeyi o şey yapan özelliğe mahiyet diyoruz. İşte insanı insan yapan şeye, yani mahiyetine baktığımızda o mahiyetin cami olduğunu görüyoruz. Bundan önceki, iki önceki videomuzda e, o insanın nuskha-i camia tabirini Hazreti Üstad kullanmıştı hatırlarsanız. Orada da ifade etmiştik. İnsanın mahiyeti camidir. Yani insanın mahiyeti aynı ağacın bütün özelliklerini kendinde toplayan çekirdek gibi insan da mahiyet itibarıyla bütün alemlerin özelliklerini kendisinde toplar. Evet, insanın cismi küçüktür fakat insanın mahiyeti büyüktür. Ee, insan küçültülmüş bir alemdir. Alemin küçük bir numunesidir, örneğidir, modelidir. İşte insanın bu mahiyet, mahiyeti camiasında nakışları zahir olan, hemen gözü açık olup bakan herkese yetmişten ziyade esmayı, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını okutturabilir. Yani bizler insanın ilk şöyle görünüşüne baktığımızda yetmişten ziyade ilahi ismi çok rahat hemen okuyabiliriz. Mesela yaratılışından Sani ve Halik ismini çok rahat okuyabiliriz. Yani insan yaratılışı itibarıyla ele alındığında, yani insan yoktu, var oldu. Ee, yok iken var oldu, varlık sahasına çıktı, insan yaratıldı. Öyleyse bunu bir yaratan olmalı. Eğer yaratılan varsa, ki insan gibi bir varlıksa bu, bu kadar anlamlı, hikmetli, binlerce yıldır, yıldır çözümlenmeye çalışan insan gibi bir eser ortaya çıktıysa, varsa bunun bir yaratıcısı olması gerekir. Demek insan yaratılışı yönüyle ele alındığında hemen Cenab-ı Hakk'ın Sani ismi, yaratan ismi, yani yaratıcı olduğunu gösteren Sani ismi, bununla beraber bir takdir ile, bir kader ile e, yaratan manasına gelen Halik ismini hemen bizler ne yapabiliriz? Okuyabiliriz. Ve hüsnü takviminden Rahman ve Rahim isimlerini hemen okuyabiliriz. Burada hüsnü takviminden hatırlarsanız e, bu otuz birinci pencerenin başında ahseni takvim kelimesi geçmişti. O aşağıda geçecek demiştik. İşte bu hüsnü takvim insanı isterseniz e, cismani olarak cis, cisim yönüyle ele alın, isterseniz ruhani olarak ele alın, ister maddi yönden ele alın, ister manevi yönden ele alın. Yani insanı hangi yönden değerlendirirseniz değerlendirin, ele alırsanız alın, her yönden en güzel bir surette, en güzel bir kıvamda yaratılması demektir. İşte insanın Her cihette güzel bir kıvamda yaratılması, e, o kabiliyetleri taşıyabilir bir halde olması Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim isimlerini bize gösteriyor. Çünkü e, Rahman'ın en geniş manası rızıktır. E, Rahim de merhametle o bizim e, en güzel kıvamda bütün hususiyetlerimizle, kabiliyetlerimizle yaratılışımızın bütün ihtiyaçlarını gören bir isimdir. Ve hüsnü terbiyesinden, peki insanın e, sahip olduğu bütün özellikleri kendisine uygun bir surette olmasından, o insanı tehdit eden bütün unsurlar, unsurlardan korunmasından, insanın bütün ihtiyaçlarının giderilmesinden, insanın insana layık bir surette e, bir hayata gönderilmesinden, yani insan yaratılıyor ama o yaratılan insanın e, insana layık bir surette yaşaya, yaşayacağı bir evren de, bir alem de yaratılıyor. İnsan bu dünya hayatında hayatını devam ettirebilecek, bekasını temin edebilecek bir surette terbiye edilmiştir. Uygun bir surette terbiye edilmiştir. İşte insanın bu dünyaya uygun bir surette yaratıldığına, terbiye edildiği ve o e, terbiye edilişinin güzelliğini ele alacak olursak o zaman Kerim ve Latif isimlerini bizler görüyoruz. Demek Cenab-ı Hak insana ikram etmiş, maddi manevi bütün ihtiyaçlarını ikram etmiş. Onun her türlü ihtiyaçlarını e, incelikleriyle beraber gidermiş. Ve hakeza. Demek insan, buraya bir mukadder insan koyuyoruz. İnsan bütün aza ve alatıyla, isterseniz insanı bütün organlarıyla ele alın. İsterseniz insanı cihazat ve cevari, cevarihiyle ele alın. Yani insanın sahip olduğu el, ayak gibi bütün e, organlarıyla ele alın. Veya letaif ve maneviyatıyla ele alın. İşte insanın e, bütün kalp, ruh, vicdan, e, sır, hafa gibi e, bütün manevi duygularıyla veya maneviyatıyla ele alın. Veya insanın havas ve hissiyatıyla, duyu ve duygularıyla, işte zahiri ve batıni e, du- duyularıyla veya insanın e, hisleriyle, duygularıyla ele alın. İşte insanın her bir azası, her bir aleti, her bir cihazı, her bir cevarihi, her bir latifesi, her bir maneviyatı, her bir havası ve hissiyatı ne yapar? Ayrı ayrı esmanın ayrı ayrı nakışları, nakışlarını gösteriyor. Demek biz de Bizdeki bütün bu özellikler, maddi ve manevi sahip olduğumuz duyular, İsterseniz beş duyu organımız olsun, isterse kalp, sır, vicdan, ruh gibi manevi duyularımız olsun. Efendim bütün duygularımız, hissiyatlarımız aslında Esma-i İlahiye'nin birer nakşı olduğunu bize gösteriyor. Şimdi ortada insana baktığımız zaman insanın üzerinde bir takım nakışlar var. Ve bu nakışın adı bazen göz, kulak, el, ayak, sevgi, efendim kalp, ruh, vicdan e, gibi duyu ve duygularımız veya hissiyatlarımız var. İşte sevmek gibi, nefret etmek gibi, kıskanmak gibi duygularımız var. İşte insanda var olan, sabit olan bu nakışlar bir hakikatten gelmesi lazım. Bir hakikate dayanması lazım. Malum hiçbir eser müessirsiz olamaz. Ha, ortada bir iş varsa bu işi illaki yapan bir fail olması gerekir. Hani Hazreti Üstad'ın ifadesiyle hiçbir iğne ustası olmaz. Hiçbir harf katipsiz olmaz. Hal böyleyken insan gibi bir varlığın bütün kainatı algılayacak, anlayacak, idrak edecek, sahip olduğu, bütün kainatı yorumlayacak bir kuvvete ve kudrete sahip olduğu bu özellikleri, yani duyuları, duyguları, hissiyatı nasıl bir hakikate dayanmadan olabilir? Herhalde bu eserler bir hakikatten gelmeli, bir hakikatin nakşı ve eseri olmalı. İşte bu nakışlar ilgili olduğu ismin nakşı olduğunu bize haber veriyor. İşte göz, Basir isminin, basar sıfatının bir nakşı olduğunu bize haber verirken, insanın sureti, insanın sureti Musavvir ismini, ismin, e, isminden bize haber vermektedir gibi. Demek nasıl esmada bir ismi azam var, öyle de o esmanın nukuşunda dahi bir nakş-ı azam var ki o da insandır. Öyleyse buradan e, şöyle gelelim. E, Cenab-ı Hakk'ın, burada konumuz e, ismi azam değil. İsmi azam değil ama Hazreti Üstad e, Esma İlahiye'de bir ismi azam olduğunu kabul ediyor. Yani e, isimlerin içerisinde Cenab-ı Hakk'ın ismi azamı olan en büyük ismi var. E, bunun buna dair inşallah ismi azam konusu geldiğinde onu da söyleyelim. Sadece ismi azamın tanımından yola çıkarak e, bununla iktifa etmiş olalım. İsmi azamda, ismi azamdan kastımız şu: kelime olarak en büyük, en büyük isim demek.
Cenab-ı Hakk'ın isimleri içerisinde büyük bir isim var. İsmi Azam denmesinin sebebi Cenab-ı Hakk'ın zatını, zatının ismi olmasından dolayı. Ulema İsmi Azam'a İsmi Azam denmesinin nedenini açıklarken bir, zatını niteleyen bir isimdir. Ee, peki bu niçin önemli? Zatının adı ise, zatının ismi ise diğer bütün isim ve sıfatları kendi içinde toplar. O zaman İsmi Azam bütün esma ve sıfatı içinde toplayan, zat-ı ilahiyenin ismi olan isimdir. İkinci bir farklı tanımı da şu: İnsanları veya varlıkları etkisi altına alan isme de İsmi Azam denmiştir. E, zaten İsmi Azam hakkında farklı isimlerin beyan edilmesi bu ikinci tanımdan geliyor. İşte Hazreti Üstad diyor ki, bizler ilahi isimlere baktığımızda bunların içerisinde bir İsmi Azam var. En büyük bir isim var. Bununla, bunun gibi o isimlerin nakışlarına baktığımızda nasıl isimlerin içinde bir İsmi Azam varsa bu isimlerin nakışları içinde de bir nakş-ı azam var. Yani bütün nakışları kendisinde toparlayan, bütün e, Esma-i Hüsna'nın bütün nakışlarının küçük bir çekirdeği, küçük bir modeli, küçük bir örneği olan, numunesi olan bir nakşı vardır ki biz ona insan diyoruz. İşte burada e, insanın bu tanımına bir bakmamız gerekiyor. Ey kendini insan bilen insan! Kendini oku. Yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var. Yoksa şeklen insana benzersin ama mahiyet ve değer olarak o değerini kaybedersin. Şimdi üçüncü e, veçi aynedarlıkta kısaca özetleyip bitirelim. E, nakışlar itibarıyla yaptığımız aynedarlık demek Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının bizim üzerimizde, özellikle burada isimler vurgulanıyor. Esma-i Hüsna'nın üzerimizde nakışları var. Biz bu nakışlarımıza bakarak Esma-i İlahiye intikal edebiliriz ve insanın hemen zahir ilk bakışta okunabilecek yetmişe yakın insan bunu okuyabilir. Ve insan Esma-i Hüsna'da İsmi Azam olduğu gibi Esma-i Hüsna'nın da nakşı azamıdır. Değeri buradan geliyor. Peki ben bu dersi okudum, anladım. Şimdi bu benim ne işime yarayacak? Şimdi burada üç nev aynedarlık dedik ya. İşte zıtlar itibarıyla insanın aczini, zayıflığını ele aldık. Numuneler itibarıyla insandaki ilim, irade, kudret gibi sıfatları ele aldık ve veya malikiyet, hakimiyet gibi duyguları ele aldık. Efendim üçüncü nev aynedarlıkta bizdeki nakışları ele aldık. Bu üç nev aynedarlığı birleştirdiğimizde aslında insan bundan ibaret. Bunun dışında insana ait bir özellik yok. Bir özellik yok. Şimdi tersten giderek bu üç aynedarlığı birleştirerek hayata yansıtmayı istiyorum ben. Bir, burada insan nedir? Benim insana yüklediğim anlam nedir? Eğer ben insana Esma-i Hüsna'nın nakş-ı azamıdır dersem, küçük bir alemdir dersem, kainatı bir kefeye, insanı bir kefeye koyacak olursak, insan kainat kadar değerli, hatta kainattan daha değerli. Kainatta tecelli eden bütün isimler insanda tecelli etmekte. Kainatta nakışları görünen bütün e, Esma-i Hüsna'nın nakışları insanda cem olmuş, toplanmış bir vaziyette. Şu ilk üç aynedarlık, yani üç nevi aynedarlıktan, özellikle bu üçüncü veç aynedarlığa baktığımızda ben kimim? Benim değerim nedir? Benim değerim cismim kadar mıdır? Görüntüm kadar mıdır? Benim mahiyetim nedir diye bu sorunun cevabını biz bu üç nev aynedarlıkta veririz. Öyleyse bizler bu üç nev aynedarlığa baktığımızda insanı tanımlayan işte acizlik, zayıflık gibi görünürde olumsuz e, duyguları, sıfatları, özellikleri, ilim, irade, kudret gibi, e, malikiyet, hakimiyet gibi insanın sahip olduğu küçük numuneler veya insanın üzerinde nakışları görünen bütün Esma-i İlahi'nin tecellilerine baktığım zaman diyorum ki insan kainatın denginde, kainattan daha değerli, kainattan süzülmüş bir özdür, bir hulasadır. İnsan, insanın kainatın Rabbi yanında değeri çok büyüktür. E işte insan Esma-i Hüsna'nın en büyük, en haşmetli bir nakşıdır. Öncelikle bu üç veç aynedarlıkta kendi anlamımı buluyorum. Kendimi okumam gerektiğini buluyorum. Benim ismimin önündeki sıfatlar veya ismimin önünde sıfatların olmaması beni küçültmüyor. Efendim benim fakirliğim, garibanlığım, zenginliğim beni etkilemiyor. Benim Halık'ımın yanında çok büyük bir değerim var. Kendimi okumam lazım diyerek <clears throat> bu üç nev aynedarlık cihetiyle kendimi okuyacağım. Demek insan kendisini okuduğunda Cenab-ı Hakk'a nasıl aynedarlık yaptığını bilse kendi değerini bilecek. Bu bir. İkincisi, insan niçin gururlanır? Neden kibirlenir? Neden kendisini üstün görür? Niçin hatalara düşer? Neden yaptığı şeyleri ben yaptım diyerek gasp eder? İşte insanı e, herkes tarafından aklın ve şeriatın men ettiği, istemediği gurur gibi, kibir gibi sıfatlardan kurtaracak yönde bu üç nev aynedarlığın şuurunda olmaktır. Eğer insan bilse ki insanı güzelliğiyle e, gurura sevk eden şeyin, nakşın kendisine ait olmadığını bilse, emaneten kendisine verildiğini bilse, Esma-i Hüsna'nın bir nakşı olduğunu bilse, işte insanın suretinin, cisminin, maneviyatının, bütün özelliklerinin Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını tanımak için Cenab-ı Hakk'ı isim ve sıfatlarıyla, nakış ve fiilleriyle tanımak için verilen birer emanet olduğunu bilse, insan o zaman gururlanmaz.
O zaman ben yaptım, ben ettim demez. Demek insanı gururdan kurtaracak, kibirden kurtaracak veya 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 e, insanı hiçlikten, aşağılıktan, e, kıymetsizlikten ve değersizlikten kurtaracak bu üç nev aynedarlığın şuurunda olmaktır. İşte o zaman hayat hayat olur. Üçüncüsü, bununla beraber gerçekten insan kendisine baktığı zaman kendisinin ne kadar değerli olduğu, Halık'ı yanında, yaratanı yanında ne kadar kıymetli bir varlık olduğu, kendisinin aleme denk bir nakış, hatta daha büyük bir nakış olduğunun farkına varmalı ve o değerine uygun hareket etmeli. Kendi değerini düşürmemeli. Dördüncüsü, insan sahip olduğu maddi ve manevi, ister nakışlar yönüyle olsun, ister numuneler yönüyle olsun, ister görünürdeki olumsuz özellikleriyle olsun, bunları kendisine emaneten verildiğini, bunların aynı ilim, aynı hikmetle kendisine verildiğini, insanın aynı hikmet ile bu tarzda yaratıldığını ve dolayısıyla kendisine ait özellikleri veriliş amacına uygun kullanması gerektiğini bilir. O zaman önceliğini fark eder. O zaman eşya bir anlam kazanır. İşte ben sadece numune itibariyle söyledim. İnşallah bu üç veç aynedarlığın hayattaki karşılığına baktığımızda bizi birçok e, yönden e, ferahlatacak, rahatlatacak e, bir yapıya sahip. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade, ziyade eylesin. Bir sonraki ikinci noktada görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.